Kayıt başladı galiba. Selam beyler, bayanlar. Bugün Minecraft oynayacağız. Birinci bölümümüz bugün Minecraft'ımızın. Ben kaydı başlatmadan önce köylülerin yatağını aldım. Ondan sonracığıma demir golemden bunları aldım. Yani köydeki her şeyi yağmaladım ben arkadaşlar. Oha. Neyse işte öyle.
Anlayamadı ki o ne acaba?
Dın, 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 dın.
Bak şimdi nasıl pişirdim. Anne ben yemeyeceğim dedi.
Şöyle dın dın. Gam gam. Ama neyse. Bugün Minecraft oynuyoruz. Neyse. Şöyle devam ki. Annem beni çağırıyor. Bir dakika. Geldim arkadaşlar. Devam ediyoruz. Boom boom. Boom boom. Evet. Bum bum. Kurbanlık inek kesiyorum ben de sanki ha. Bum bum. Seni de baltayla keseyim. Lan! Lan ben hepsini kılıçla kestim. Sonra siyah olanı baltayla kestim. Oha, toprak soso bit ırkçılık yapıyor filan. <laughs> Lan oğlum oyunum dondu. Oyunum dondu. Açtık. Aç kapıyı bezirgen başı. Şöyle. Oha içeride ne oluyor? Oha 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 oha. İçeride ne oluyor? Oha oha toprak soso bit oha. Ne? Ha dur, ben buraya girdiydim sanırım değil mi? Evet girmiştim. Icardi'den Panenka. Bu, bu arada arkadaşlar her... Oğlum ne oluyor? Her şeyimiz böyle beş on dakika olacak her bölüm. Aha şunları alalım, tavuk besleriz. Ee, devam ediyoruz arkadaşlar böyle. Aç kapıyı bezirgen başı. Ya sinek bir gitti ya başımdan ya.
Hallettik. Biz erken hallettik bir de daha sizi çok beklerdim.
Ama şeydeki sinek. E, neydi? Keloğlan'daki sinek.
Çünkü benim randevum beşteydi.
Şöyle kıçından vuralım.
Bekle dedim.
Ne kadar derimiz var? üç.
Biraz beklersiniz yaparım ama cezaya girer dedim.
yedi tane lazım ya.
Nasıl yani dedi. Randevu saatinde dedi olmadı.
İşte arkadaşlar böyle bir Minecraft serisine başlıyorum. Bugün birinci günümüz ve bir tane ev yapalım hemen kendimize. Evi yaptıktan sonra ev, e, evin içine birazcık dolduralım. Oyunum yine dondu, Allah belasını versin. Arkadaşlar bu arada ben Brawl Stars videosu çekmek istiyorum. Ama niye çekmiyorum? Çünkü Brawl Stars videosu çekerken e, benim tabletim bir anda kapanıyor. Yani nasıl desem, bir anda ekran kaydı duruyor. Birçok kez denedim Brawl Stars videosu çekmeyi. Hatta bazenleri e, çektim bile yani. Bazı yani e, bakabilirsiniz ama hızlıca bir evimizi yapalım. Sonra da videoyu kapatırım büyük ihtimalle. Yarın da devam ederiz şeye. Neydi lan adını unuttum. Buna. Buna. <laughs> Şöyle küçük bir ev. Otistik ev yapalım hadi. <laughs> Rani'yi biliyorsunuz mu arkadaşlar? Onun var ya otistik evi. Öncelikle yatağımızı koyalım buraya. Şöyle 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 ee, şöyle şöyle. Tam bir otistik ev oldu. Şöyle. Şöyle. Evet, az önce anneannem geldi, ondan durdurdum videoyu. Ee, böyle şöyle böyle bir dakika. Bir dakika. Aa! Ya nefret ediyorum. Nefret ediyorum ya senden. Nefret ediyorum. Yeter be pis creeper ya. Böyle creeperlardan benim gibi nefret edenler var mı? Benim gibi sevenler yorum. <laughs> Aa ne? Lan bu az önce yoktu. Bir dakika önce uyuyalım. Sonra bakarız oraya bir dakika. Bir dakika Valverde, Valverdino Federi. Hemen öncelikle... Ya yeter! La patlamadı. Lan. Hayır! Allah belanı. Allah'ım benim günahım neydi ya Rabbi Resulü. Evet, dünyanın en kötü evi olduğunun ben de farkındayım ama yanımda iki tane creeper patlayınca insan böyle yapmak zorunda kalıyor maalesef. Şöyle uyuyalım biz bir. Evet. Birinci günümüz Minecraft. Lan bak yine dondu ya, yeter ama ha. Ay, kaçın. Geliyorlar.
Ekmeğimizi yedik, kaçın kaçın. Aha. Oğlum burada portalı yok lan buranın. Oğlum buranın niye portalı yok lan? Şurayı bir kazalım bir dakika. Allah'ım niye kasıyor bu kadar oyun? Lan çok kasıyor bak ha. Bir, iki tane yeter. Tüt tüt maşallah maşallah değmesin maazallah maazallah tüt tüt maşallah maşallah. <coughs> Şimdi bir tane kazma yapıp devam edebiliriz. Evet, burada bir şey yokmuş her zamanki gibi. Bir şey yok. Bir şey yok. Aha. Aha. Ne buldum bakın. Bir dakika çıkalım lan, yanlışlıkla demir buldum az önce. Çok garip, neyse hemen gidelim. Birinci bölüm. Arkamda creeper mı patlayacaktı benim az kalsın. Neyse. O sesini duydunuz değil mi? Vallahi nefret ediyorum bu creeperlardan ya. Neyse gidiyoruz. Elma yiyelim bir tane. Bir dene elma yedim bir dene. Ha yandım lan. Yandım ya. <laughs> Ya bak yine dondu oyunum. İki saattir donup donup duruyor, yeter. Donma artık. Ben de kilot. Hocam. <laughs> Bu arada Miraç'ı yendim FIFA'da ve yani F C Mobile'de yendim. Ceza videosu çektik Miraç'a. O videoyu izleyin. Eğer oyunum donmazsa devam edeceğiz videoya. Evet, şunu kırdım bunu. Bu arada bu akşam bir tane F C Mobile videosu çekeceğim. Ve yediğim her golde acı biber yiyeceğim. Eğer evde acı biber varsa bu videoyu çekeceğim. Neden? Çünkü artık bu arada facecam'i de açacağım o videoda. Ee, neyse. Devam ediyoruz. Evimize gidelim ve videomuzu burada bitirelim. Neden bu kadar erken bitirdim? Çünkü akşamki video için çok heyecanlıyım. Yani o videoyu da bir iki saat sonra çekerim. Akşam dediğim de yani bir... Oha. Yarısı. <gasps> Yes, tamam, köpek bulursak evcilleştiririz. Şöyle. Tamam, burada duralım ve hoşça kalın. Bay bay. Akşamki videoyu izleyin Toprak Soso Bit kanalımda, yani bu kanalda olacak. Yediğim her gole karşı bir tane acı biber yiyeceğim. Hoşça kalın, bay bay. Abone olup like at.